Lotus Tarot'tan selamlar. Evet, bugünkü konumuz aklındaki kişiyle bir barışma var mı? Ama her zaman ne yapıyoruz? Sen kimsin? Bunu analiz ediyoruz. Bakalım bu video, bu açılım kimlere hitap ediyor? Bir karakter analizi yapalım ve ona göre de devam edelim. Evet, sen kimsin? Şimdi senin hikayene bir baktığımda aslında böyle tam aksiyon insanısın. Böyle yerinde duramayan, hiperaktif, sürekli bir şeylerin peşinde koşan böyle. Heyecanlı da bir yapın var. İnanılmaz bir enerjiye sahipsin. Böyle her an bir macera arayışında gibi. Seni böyle bir yerde saksı gibi bekletemezler. Sen sürekli bir şeyler üretme peşindesin. Bazen öyle hızlı hareket ediyorsun ki böyle etrafındaki insanlar sana yetişmekte çok zorlanıyorlar. Fakat bu hızın bazen seni düşünmeden hareket etmeye itiyor. İşte bu da sende sıkıntılar yaratıyor arkadaşım. Ana kaynak bu. Düşünmeden hareket ediyorsun. Yine de içindeki bu ateş seni her zaman ileriye taşıyor. Öyle de güçlü bir şey var. Durum var. Ama işte bazen bu hız bazen başını derde sokuyor. İşte çevrendeki insanlar senin bu enerjik ve biraz da fevri hallerinle başa çıkmakta çok zorlanıyorlar. O yüzden seni eleştiriyorlar. Karşına çıkan işte engellerle sen hem mücadele ediyorsun. Kendini bir anda ortada kalmış, işte ortalık karışmış bir halde buluyorsun. Çünkü bir tarafta içine girdiğin o projenin sorumlulukları, işte ortaya çıkan engeller, sana yetişemeyen bir de çevrendeki sana değer veren insanların sorunları başlıyor bu sefer. Bizimki koptu gidiyor, yine nereye gidiyor der gibi. Yani bir anda her şey karışıveriyor. Çünkü sen geçmişte de böyle durumlar yaşamışsın. Bazı şeylere sahip çıkmakta zorlanmışsın. İşte dengeyi kuramamışsın. Ama içindeki potansiyel öyle büyük ki her şeye rağmen yeniden başlayabiliyorsun hayata. Yeni fırsatların peşine düşmek de senin işin tamamen diyor kartlar. Bu sefer biraz daha dikkatli olursun. Olmak da zorundasın. O zaman inanılmaz başarılar seni bekliyor diyor kartlar. Ya baksana sen tam bir güneş gibisin. Parlak ve ışıltılı. Güneşten nasiplenmeyen hiçbir meyve, hiçbir canlı cansız yoktur. Sen de öylesin. Etrafına pozitif enerjiler saçıyorsun. İnsanlar senin yanında böyle kendini çok iyi hissediyorlar. Huzur veriyorsun. Kendine güvenin tam. Sen diyorsun ki her şeyin üstesinden gelirim ben. Bu kararlılığın seni zor zamanlarda bile ayakta tutuyor. İşte hayatının en karanlık anlarında bile içindeki ışıkla yolunu bulabiliyorsun. İşte bazen bu güven seni biraz fazla rahatlatabilir. Ama diyor ki kartlar dikkatli ol. Her zaman biraz temkinli olmakta da fayda var. Sırtına bu kadar sağlam dayama, korkuların olsun.
Hayatta büyük bir sabrın var. Peygamber sabrı diyoruz biz buna. O kadar sabırlısın ki böyle insanlara ve olaylara karşı tahammülün çok yüksek. İşte bu sabır seni güçlü kılıyor. Ama bir yandan da bazen gereğinden fazla beklediğin, böyle adım atmakta geç kaldığın zamanlar da oluyor. Hedeflerine ulaşmak için böyle acele etmiyorsun. Acele etmeden ama kararlılıkla da ilerliyorsun. Kafaya koyduysan bitti. Yapacaksın. Belki bir sene sonra, belki 5 sene sonra ama yapacaksın. İçinde ukde kalıyor yoksa. Maddi konularda da oldukça temkinli birisin. Adımlarını böyle sağlam atabiliyorsun. İşte geçmişteki tecrübelerin sana biraz ders olmuş. Büyütmüş seni. Bu yüzden artık daha dikkatli ve planlı hareket ediyorsun arkadaşım. Bu da seni her zaman başarıya götürüyor ve götürecek. Buna emin ol. Şimdi bakalım aklındaki kişi kim? O nasıl biri? Bunu analiz edelim beraber. Şimdi anladığım kadarıyla bu aklından çıkmayan Viking biraz karmaşık bir karaktere sahip. Sanki hayatında bir sürü her şey askıda kalmış gibi. Hep bir şeyleri beklemiş. Doğru zaman olsun, doğru kişi olsun, işte doğru yer olsun. Sabırlı ve beklemeyi bilen biri, senin gibi aynı. Ama bazen bu sabır ona pahalıya mal olmuş. İşte etrafındaki kişiler onun neden bu kadar beklediğini anlamakta da zorluk çekmişler. Fakat bu bekleme süreci onun böyle içine çıktığı o içsel yolculuğumuz var ya, kendimize baş başa kaldığımızda kendimizi konuşuruz, kendimizi analiz ederiz. Bu yolculuğunda katkıda bulunmuş ve onu daha derin bir insan haline getirmiş. Şimdi bu Viking maddi konularda da oldukça başarılı ve güvenilir biri. İşini böyle titizlikle yapar, ayrıntılara önem verir. Ama bazen duygu dünyasında biraz tıkanmış gibi hissediyor. Şimdi maddi konuları toparlarken duyguyu kaçırıyor. Duyguyu toparlarken maddiyatı kaçırıyor. Yani bir denge bulamıyor aslında. İşte kalbiyle hareket etmektense bu sebeple aklını ve mantığını ön planda tutuyor. Çünkü kalbiyle ne zaman hareket etse hep zarar görmüş. Mantıkla bir yere kadar gidebiliyor. Ama kalple gideceği yere ulaşamıyor işte. Çünkü kalp ayrı bir yolculuktur. Mantık ayrı bir yolculuktur. Hep mantıkla ilerlersen bu sefer mantık seni belli bir noktaya kadar götürür. Yani yolun yarısıdır mantık.
Yolun yarısından sonraki süreç kalple devam edilen süreçtir. O yüzden hep yolun yarısında kalıyor. Çünkü hiçbir zaman kalbini dinlemiyor. Onu kendinin böyle zayıflığı olarak görüyor. Hayır, en güçlüsü kalp. Çünkü Allah diyor ki gönül benim evimdir. Şeytanın evi ise mantık ve beyindir. O yüzden şeytan seni belli bir noktaya kadar götürüyor ama en ince sırları evrenle ilgili bilen kişi Allah'tır. O yüzden gönülü dinlemeyen, kalbi dinlemeyen Allah'la sohbet edemiyor. Buradaki durum onunla ilgili. Böyle kendi içinde derin analizler yapıyor. Olayları değerlendiriyor. Bunu niye yaşadım ben? Neden böyle şeyler başıma geldi? İşte bu analizler bazen onu yalnız hissettirebiliyor. Çünkü kendi içinde çünkü kendi içine döndüğünde dış dünya ile bağlantısını kesiyor. Yani tam orta noktada duramıyor. Ya hep aşağıda ya hep yukarıda. Tahterevalli gibi. Ya yukarıda ya aşağıda. Orta yani sabit durmuyor çizgi. Oturduğu şey işte neyse, ne deniyor ona. Şimdi bu içindeki yolculuk, işte içsel yolculuk ve derin düşünceleri bu Viking'i gerçekten olgunlaştıran ve güçlü kılan özellikler. Şimdi aklından çıkmayan bu Viking aslında hayatında iki yol arasında kalmış birisi. Sürekli bir tercih yapma zorunluluğu hissediyor. Gereksiz yere. Bir yandan elindekileri korumak istiyor, diğer yandan yeni maceralara da çıkmak için böyle içten içe yanıp tutuşuyor. İşte bu ikilem onu bazen kararsız bırakıyor. Çünkü kalbini dinlemiyor. Yani vicdanını dinlemiyor. Allah diyor ki ben vicdanla konuşurum. Vicdan sızlıyorsa yanlış yapıyorsun, sızlamıyorsa doğru yapıyorsun. Ama şeytanın kapısını çalarsan ikilem, bak ikilem başladı burada. O seni hiçbir zaman doğruya götürmez. Yap yapma, git gitme. Hep ikilemde bırakır seni. Ama Allah diyor ki beni dinle. Vicdanını dinle, ben oradayım. O yüzden kararsız kalıyor bu arkadaş. Çünkü hep ikilem içerisinde. İşte bu kararsızlık onu fırsatları hem elden kaçırmasına sebep oluyor hem de derin düşünme yeteneğinin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. İşte olayları iyice tartıyor ama tartıp biçmeden adım atmayı sevmiyor. Bakıyor ki bu sefer tamam evet diyor yapabilirim, bu sefer baktı fırsat gitti. Bu durmaz ki. Şimdi bu Viking maddi konularda da oldukça temkinli birisi. Ve sahip olduklarını koruma eğiliminde biraz cimriliği ve tutumluluğu var yani. İşte bu tutumluluk bazen etrafındaki insanlara cimri gibi geliyor. Cimridir, parasına çok düşkün ama aslında sadece geleceğini düşünüyor. Çünkü güvensizlik var. Ben 30 yaşındayım. Bir gün aç uyumadım, susuz uyumadım. Giyecek her zaman bir kıyafetim vardı, dışarı çıplak çıkmadım. Başımı sokacak bir evim her zaman oldu. Yani ben 30 yaşıma kadar beni beslemiş bir Allah varsa demek ki geleceğim için de beni besleyeceği garantidir.
Beni yaratmadan rızkımı yaratmış. Bu durumda işte geleceğini düşünüyor. Parayı kenara cebine koyuyor. Diyor ki ha yarınım var. Çünkü Rabbine güvenmiyor. Buradaki durum ondan ibaret. O yüzden de Allah diyor ki cimrileştiriyorum. Sana işte 10 verecekken 1 veriyorum. Seni sıkıntılara sokuyorum. Çünkü bana güvenmiyorsun. Yaşa bakalım bu durumu. İşte hayal dünyası da geniş. Birçok farklı hayali ve arzusu var. Fakat bu hayaller arasında kaybolmamak için böyle gerçekçi olmaya çalışıyor. Hep böyle realist. Çok ince sırlar var bu evrende. Ama realist yani mantığa sokamazsın. Ama mantıklı ilerlemeye çalışıyoruz. İşte yanlış burada. Niye biz mantıkla sınırlıyorsun gücünü? Yani şu gördüğümüz bedenin dışında kocaman bir enerji avran var. Ruhun var. Onu sen bir kafesin içerisinde tutuyorsun. Mantığa koyarak. Niye? Rüya görüyorsun değil mi? Nerelere gidip geliyorsun? Niye mantığa sıkıştırıyorsun onu? Yanlışı burada yapıyoruz işte. Kendimizi kısıtlıyoruz. İşte bu sebeple mantık kullandığında kendini işte kaptırıyor ve gerçek dünyadan uzaklaştığını hissediyor. Ama yine de işte bu Viking için hayaller ve gerçeklik arasında denge kurmak hayatının en büyük mücadelesi. Aslında en büyük sınavın bu. Bunu başarırsa çok hızlı adımlarla ilerleyecek. En büyük sınavı. Geçemedi işte dönme dolabın içerisine koymuş Allah bunu, çevirip duruyor. Öğren artık bunu diye. Durum ondan ibaret. Evet arkadaşım, şimdi gelelim asıl sorumuza. Bu aklındaki kişiyle bir barışma var mı? Şimdi bu Viking'le aranızda bir barışma var mı diye baktığımda öncelikle bu iş biraz yorgunluk ve çaba gerektirecek gibi duruyor. Çünkü ikiniz de oldukça yorulmuş, böyle sanki her şeyin üstesinden gelmeye çalışmaktan bitkin düşmüşsünüz. Ama her iki tarafında kalbinde hala bir umut var. Bu iyi bir haber. Böyle kalbinizin derinliklerinde bir barışma, bir mutluluk arzusu taşıyorsunuz. Zaten hayatta yaşama gücünüz bu. Bu umut, öldürmüyorsunuz onu. Bu gerçekten de bir adım atmanız halinde mümkün görünüyor. Ancak geçmişte yaşanan bazı olaylarınız var. Bunları da göz ardı edemezsiniz. Burada ihanet durumları ya da aldatma gibi durumları siz hissetmiş olabilirsiniz. Bu da sizi ikileme sokuyor. Yani tam olarak güvenebilir miyim? Tekrar yapar mı yapmaz mı vesaire. Yani bu ikilem. Bak yine ikilem durumu var. İşte olayları tam olarak analiz edip işte mantıklı bir karara varmanız gerekecek. Ama bu mantığı çift taraflı almanız lazım. Ben mantıklı karar aldım. Sen kendin aldın ama baktık o aynı noktada buluşamadık. Yine sıkıntı. İşte bir şeyleri yeniden gözden geçirmek, işte ne bileyim belki de farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak önemli. Geçmişteki hatalarından ders çıkaracaksın. Birbirinize dürüst ve açık olacaksınız. Bu barışmanın yolunu açacak. Öbür türlü barışma yok arkadaşım.
Şimdi biraz daha detaylandırırsak bu barışma yolunda bazı engelleriniz var ama imkansız değil. İkiniz de oldukça inatçısınız ama kendi doğrularınıza sıkı sıkıya da bağlısınız. Bu yüzden aranızdaki bu duvarları yıkmak zor gözüküyor. Ama şunu unutma diyor kartlar. Her zor durumun bir çıkışı var. Biraz sabır ve anlayışla birbirinizi yeniden keşfetmek ve anlamak mümkün. Çünkü birbirinizi tanımıyorsunuz. İkiniz de geçmişteki hatalarınızdan ders almışsanız eğer bu sürecin sonunda daha da güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey var. Her iki taraf da bu süreçte maddi ve manevi açıdan dikkatli olmalı. Karşındaki kişi, bu Viking, belki de geçmişteki zorlukları aşarken maddi açıdan sıkıntılar yaşamış olabilir. Bu yüzden biraz destek ve anlayış göstermekte fayda var. Sonuç olarak eğer gerçekten isterseniz ve biraz çaba harcarsanız bu barışma gerçekleşebilir. İkinizin de içindeki sevgi ve saygıyı hatırlamanızı temenni ediyorum. Bu süreci daha da kolaylaştıracaktır. Etkileşim verene şifa olsun.